Merhaba arkadaşlar. Farklı bir S Q L komutuyla yine karşınızdayız. Hemen vakit kaybetmeden command bloklarımı açıyorum ve buraya diyorum ki yeni komutumuzun adı between. Kullanım şekli, kullanım şekli. Hemen select yıldız from getir kayıtları. Nereden? Tablo adından. Şart belirliyorum mesela. Where diyorum. Ee, normalde ne yapıyorduk? Sürekli bildiğimiz gibi kullanıyorduk. Bildiğimiz şu şekilde, değil mi? Pardon, pardon, pardon. Alan adı, adı. Alan adı eşittir diyorduk. Bir şeyler diyorduk. Ya da diyorduk like diyorduk. Pardon, like diyorduk. Ya da yazamadım. Ya da küçüktür, büyüktür gibi bir sürü operatör kullanıyorduk. Bu da farklı bir operatör. Between diyorsunuz burada. Diyorsunuz, <laughs> diyorsunuz. Ee, değer bir ve değer, değer, değer iki. Bu ne demek? Between arasında demek. Bunu nerede kullanabiliriz mesela? Şu, şu ve şu tarihler arasında olan kayıtları getir. Ya da mesela para, para olsaydı, maaş olsaydı aslında maaş bilgisi olsaydı burada. Maaşı şu şu aralıkta olan kayıtları getir diyebilirdik. Ya da e, kayıt numarası şu şu aralıkta olanları getir diyebilirdik. Between tamamen bu işe yarıyor. Bu işe yarıyor, pardon. Şöyle hemen devam edelim. Select yıldız from personel listesi. Where diyorum. Direkt çalıştırayım ilk olarak. Görüyoruz, böyle bir tablomuz var. Bunu bir sıralayalım. Order by. Order by diyelim. Neye göre? Doğum tarihine göre sıralasın. Ve de azal, şey, azalan sırada. iki binden başlıyor, doksan dokuza kadar gidiyor. Şimdi ben de diyorum ki iki bin ile doksan dokuz yılları arasındaki bütün kayıtlarımı getir bana. Bu order by burada kalmasın. En aşağıya doğru itiyorum bunu. Araya giriyorum. Where diyorum. Where. Between. Hatta ben onu sileyim, şu an kafamız karış-, karışmasın. Şunu da çalıştırayım. Şimdi kırk beş kırk altı gibi var, değil mi? Ben elli ile altmış arasındaki kayıtları elde etmek istiyorum diyelim. Where diyorum. I D'si between elli ile and altmış arasında olanları getir. Bunlar eşitlik dahilinde. Gördüğünüz gibi elliden altmışa kadar olan kayıtları getirdi. Deseydim ben yüzden yüz ona kadar olanları getir. yüzden yüz ona kadar olanları getiriyordu. Getiriyor. Bu, bu şekilde basit bir kullanımı var. Bunu hemen değiştirelim. Where doğum tarihi az önceki gibi between ne demiştik? iki bin sıfır bir sıfır bir pardon sıfır bir ile bin dokuz yüz doksan dokuz sıfır bir sıfır bir arasında olanları getir diyorum. Bunu silelim. Çalıştırdığım zaman bana kayıt olarak evet hiçbirini getirmedi. Çünkü neden? Küçük şey büyük ifade yazdım. Sonra küçük ifade yazdım. Bunların yer değiştirmesi lazım. Yani birden ikiye değil de şey ikiden bire değil de birden ikiye olması lazım. Şimdi de getirmezse çok <laughs> çok kötü olur. Gerçekten. Bakalım. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi doksan dokuz yılından başladı. iki bine kadar getirdi. kırk iki tane kayıt var. Aşağı doğru inelim. Bakın hep doksan dokuz, doksan dokuz, doksan dokuz. iki bin yok arasında. Halbuki biz iki bin kaydı da gördük. Demek ki diğerleri bundan daha ileriye. Hatta şöyle yaparsak on ikinci ayın, e, otuz birine kadar dersek bu sefer iki binleri de getirebilir. Evet, araya iki binler de geldi. iki sıfır bir sıfır birden daha büyük oldukları için sınırımızı daha büyük tutmalıydık burada. doksan dokuzun başından iki binin sonuna kadar yaptık. Bunları bir de tarihsel olarak sıralayalım. Order by, büyük yazıyordum ben, dikkat ediyordum buna. Order by doğum tarihi descending, küçükten büyüğe. Çalıştırdığımda bakın iki sıfır dört şey, yirmiden başladı. yirmi Nisan'dan aşağıya doğru azalmaktadır. Hatta bunlardan diyelim ki bir de ilk on tanesini getir dersem ben limit on. Gördüğünüz gibi küçükten büyüğe, şey, büyükten küçüğe sıraladığımda tarihsel olarak ilk onu iki binli yılları kapsamaktadır. Evet, between tamamen bu işe yarıyor arkadaşlar. Çok, bu da çok kullanışlıdır. Ee, zaten S Q L komutları arasında, özellikle benim size göstereceklerim arasında zaten kullanışsız olanlar yok. Ben her zaman kullandıklarımı size gösteriyorum. Ee, bunları, bunlar genel olarak aynıdır yapılar. Bir sürü, tüm S Q L dillerinde. Ee, Oracle'da da aynı olur. S Q L Server'da da aynı olur. MySQL'de de aynı olur. PostgreSQL'de de aynı olur. Önemli olan bu yapıyı, bu mantığı öğrenmeniz. Daha sonradan kendine has bu dillerin, e, yapılarını öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.